Selamlar YouTube. The Long Dark'ın onuncu bölümüne. Büyük ihtimal. Hoş geldiniz. Ee, en son ayıyla iki kere kapıştık. Malzemeleri aldık, radyo malzemelerini. Şimdi devam edeceğiz bakalım. Ses mi gitti? Tamam oğlum, gerilim verme lan. Kayıt da alıyoruz şimdi. Şey yapmayalım. otuz beş beş yüz taşıyoruz. İç bakayım şundan biraz. Of, dokuz yüz. Bak burkulma riskini de atlattık. Kahveyi de şey yaptık. YouTube amuca. Gerileceğim, bir fırlatacağım tam böyle kafaya. Hadi çayım vardı lan, ben sana dedim buraya geldiğinde. Çay al diye. Görüşürüz hocam. Allah'a emanet. Var sohbete yeniden bağlanıyor dedi. Ayı bizi öldürecek yazıyorum. Ya hiçbir şey yapamadım. Oğlum ayı bizi öldürürse oyun biter. Olamaz öyle şey. Polat ölürse dizi biter. Nasıl gündüz ya. Bak altı kere falan sapladık artık yani. Bu da yani öyle ufak mermi falan değil. Koca demir ama bunun ölmesi gerekiyor artık bu ayının. Benim illaki bir cigara içmem şart. Karşıya geçirir mi bizi? Geçirmezmiş. Buradan geçtik artık, yapacak bir şey yok. Etraf fena sisli ya. Gene kaydetti. Kaydetti bak, bir şey olacak. Tahminem tam. Hocam bak kaybet, kaydetti bak, bir şey olacak. O ayı şu suyun üstünden koşa koşa bak, buzun üstünden gelsin. Bu oyunu at çöpe. Beni yürütmüyor. Öyle abi. Kayıt alıyorsa, sana fazladan malzeme veriyorsa bir şey gelecek. Bu yani hiçliğin ortasında niye kayıt alsın ki? Yani silkmezler umarım. Etrafta sisli, hiçbir şey de gözükmüyor böyle. Sağdan sol, soldan gelse arkadan falan şansım yok. Böğürmesi lazım ki duyayım anca. Lan o değil de şimdi aklıma geldi, şu Hellblade'in yeni oyunu ne zaman gelir acaba ya? Oynamak istiyorum moruk. Çok güzel oyun. Hayda, kaçak avcı kampı.
This'll come in handy.
Yok. Yok. Olur. Kömür. yüzde yetmiş yedi. yüzde yetmiş altı. Yani bir tane şey için onunla uğraşamam ben şimdi. Enerji var. Olur. Olur. Burada metal. Burada metal. Kömür. Burada çanta varmış. Bunlara.
Hope I can still eat this.
seksen yedi. doksan altı. Şunların bir kısmını yiyelim. İçelim.
sıfır yirmi üç fazla yer taşıyoruz. Şu kömürün bir tanesini at ya. Bak burkulma riski geçti. Çünkü enerjiyi azaltıyor. Enerji azaltınca da benim sinirim bozuluyor. Olmaz. Aslında arkaya dönüp bir tane kahve mi yapsak ya? Şu herifin yanına bir gidelim de. Az kaldı. Müzik geldi. Müzik geldi. Müzikten önce. Geçiyoruz gibi. Geçtik mi? Hadi lan. Nasıl tak diye buradayım saniyede. Taşıyor bizi bak bak. Hep şeyleri. Envanterimin hepsi bu mu? Işık da yok. Ee? Ha dur bak buradan gidebiliyorum. Kaydetti. Niye kaydetti? Kaydetti. Bir şey oldu. Ne oldu? Yavrusu mu gelecek? Ne oldu? Ne beraber geliyor ya.
If I don't keep my distance, I'm done. Gotta find that spear.
Burada bir şeyler var. Şurada bir adam var. Anan. Kurutulmuş bağırsak. Alayım mı loot? Dur dur fark etmedi daha, dur fark etmedi. Ne demişler? Su akar yolunu bulur. Adama bir baksak mı? Belki mermi falan. Fark etmedi, kaç. Deniz hoş geldin. Buna kim ok atma cesaretini gösterdi acaba? O arkadaşı kutluyorum. Easy boy. Easy boy.
What have we here?
İyi, hiçbir şeyim yok ki benim. Sen buralara nereden geldin? Kardan ıslanmış ve el yarısı soğuk ama okunaklı. Baba elektrikler geldiğinde ayrılmamız gerekiyordu. Eski patikadan da burada durabildiğini düşündüm ama beklemedik. Avcılık güzel, tam hazır, hatır, hatırladığımız gibi senin için daha daha güzel olmalı. Bunu bulursan biraz dinlen. Kıyıda bekler olacağız Eliza. Aynen kanka. Ama buldum pederi. Şaka kanka. Şaka. Ne yapacağım?
Hmm. Nerede bu?
Have to stay back.
Tamam uzak duracağız da birader. Ya koşmasana koşarım. Sıkıntı yok da. Oradan ne tarafa gideceğim onu bilmiyorum. Yine bir şeyler yiyor. Nasıl bir hayvansın sen? Her durduğu yerde bir şey yiyor ya. Biraz kurt yedi, biraz insan yedi. Şimdi ne yiyor Allah bilir. Bir şey ye diyeceğim de olmayacak. Allah belanı vermeye. Oo. Oo ananı avradını ama. Fake atıyor oğlum bu. Bir daha geldiğimiz yere taşıyormuş değil mi bizi? Ya buradayım var ya. Dövdü bıraktı ya lan. Oğlum ne ayağa kalkıyorsun dibimize zaten. Bari şuraya buraya ataydın bizi ya. Afetten ha. Bunlar niye düştü? Nasıl geçeceğim oraya? Abi yüklesene şuradan ya.
Have to stay back.
Birden farklı gidiş yolu yok gibi. En son şuraya girmiştik zaten. Fazla geriye atmadım. Yok pek de jumpscare, jumpscare değil yani. Jump scare. Jump scare ne lan? Jump. Bir anda atlıyor yani. Atlamaktan. Arada koşacağız demek ki, öyle alçaktan şey yapmaya gerek yok. Baktık şey o koş. Yardır. Biraz bekleyeceğim. Ses diğer tarafa bir gitsin. Onun sırası değil şimdi, dur.
There it is. The spear. Somehow I gotta grab it. That'll even the odds.
Yürü git lan. Lan da aşırı açık ha. Nereden gideceksek. Oyun istiyor ya kesin. Oyun istediği bariz. Bunda şüphem yok. Bu arada fake de atıyor. Bak bak görüyor musun? Adı da şey değil mi? Prenses. Yakışıklı mı bunun farkında. <laughs> Ya arkadaş. Hiç silah milah hiçbir şey yok. Ulan nereye gideceğim ya? Bak anlık böyle yaptı, gördün mü? Karşıda e, açıklık var mı onu da anlamaya çalışıyorum şu tam karşımda. Bak direkt koşsana ya.
Gotcha.
Heh. Aa, hadi.
Burada biraz dinleneyim. Dönüyor dönüyor. Kokumu alıyor herhalde. Ne tarafa gitti? Hala burada gibi. Bence son bir hakkı daha var bunun. Son bir tane daha. Ondan sonra bu iş biter. Ondan sonra bu iş biter. Bence son saldırı bu. Aha. İşte budur. Vur. Oh.
I'm sorry.
Ne sorusu lan?
Such a majestic creature. I didn't want to kill you.
Ya bırak bu işleri ya.
But this new world will make murderers of us all.
Bırakacağım bu işleri oğlum. Bırakacağım bu işleri.
Mackenzie.
The bear is dead.
<laughs> Böyle attı kendini. Ya ben onun şey yapacaktım ya. Derisini yüzerdik falan.
Good. You're up. And just in time.
What happened?
You passed out. I let you rest since I needed time to fix the radio. Ha! And what did I tell you? Those transponder parts did the trick. They were perfect. You did good, Mackenzie. You did good. Signal strength looks like it might be sufficient, but who knows how long it'll last with this unpredictable aurora in the sky.
Okay. So can we call Perseverance Mills?
I've already set the frequency.
Be my guest.
Just toggle the call button and cross your fingers.
Here goes nothing. Hello? Is this the radio station at Perseverance Mills?
Yardım. Karantina.
Hello? What do you mean quarantine? Is there a doctor with you?
Doktor. Ananı.
Can you... Damn it!
No! Damn it!
I... I'm sorry, Jeremiah.
That was my only chance.
Only chance for what?
You need to find your lady friend.
Bayan arkadaşını kadın bir kere.
You need to reach someone. That was my only chance.
Well, we can find another radio. Or repair this one. Get new parts.
No. There's only one way now. You need to do it.
Me? Need to do what?
You need to take my message. You need to deliver it for me. It's important. You need to do it for me, Mackenzie. It'll be weeks before I can travel that far. You need to do it for me, Mackenzie.
Okay, okay, take it easy.
You don't understand. You don't understand what's coming, Mackenzie.
Anlat da bilelim birader.
You have to take my message, or else none of the rest of it matters.
Herkes gizemli gizemli takılıyor ya.
Okay, Jeremiah. I'll take your message.
It's only a little detour for you, on the way to Perseverance Mills. A little detour that can change a lot. Maybe everything.
I'm listening.
Go through Carter. You'll need to get the old elevator system working. With the Aurora, it just might work. Go through Carter, the lower part of the dam. Now look out for...
Yeah, I know. Unstable.
Right. Through Carter, out the other side. You'll find your way to Signal Hill. Old weather service radio there. More powerful than my shortwave. You should be able to reach them.
Reach who?
I'll give you the frequency. Ask for Atwood.
Atwood.
Atwood. Got it. What's the message?
Wintermute.
Wintermute.
Wintermute?
Yeah. Just that. Atwood will know what it means. Once you've done that, keep following the road north and you'll eventually get to Perseverance Mills. You'll start seeing the signs a few days' walk out.
Uh, okay.
Asansörü çalıştıracağız.
Got it. And what will you do?
A couple more days to recover, and then something else I gotta do.
You're in no state to...
Relax, Mackenzie. It's a short trip, but one I gotta take. And with the old bear out of the picture, I may have half a chance now. Thanks to you.
Well, don't make all my hard work keeping you alive be for nothing.
Good luck finding your lady, Mackenzie.
Thanks. She's out there somewhere. And she's a strong one. She'll make it. And I'll find her again. In Perseverance Mills.
Don't forget about Atwood.
Take care of yourself, Jeremiah. I'm not gonna be able to carry this load for much longer.
Ha, şeyleri verdi. Bir dakika şimdi. Bir dakika, hop hop. Öyle öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Şimdi. Ayı nerede? Ayının şeyi. Mevzu çıkar hocam. Bak mevzu çıkar. Ben sana o kadar söyleyeyim.
Looks like I made it through another night. I'm done with him. Time to move on.
Lan içeride manyak malzeme vardı. Sen kafayı yemişsin. Ha. Hepsini bana vermiş. Tamam, o kadar da şey değil. Tamam. Tamam tamam. Tamam, sıkıntı yok. Aklım çıktı. Aklım çıktı. Malzemeleri vermedi diye. Ama şimdi de elli altı kilo şeyimiz var. Fazlamız var birader. Kömür ve kömür niye farklı? Neyse. Yemin ediyorum mevzu çıkarırdım bak. Şurada altı tane var da bunu nasıl şey yapacağız ya? Şimdi bak mevzuyu anlatıyorum hocam ne yapacağımızı. Harekete hız... Hadi canım şaka yapıyorsun. Kömür var. Kömür var yani hocam aynen. Doğru diyorsun sen de. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ee, bir bölüm yani yaklaşık bir buçuk saat. Bu bölüm yarım saat sürdü çünkü. Ee, kendimizi ayıracağız abi. Ne yapacağız? Buradaki loot'a gideceğiz. Buradaki loot'a, buradaki loot'a. Şuradaki eve gideceğiz ilk başta. Kamp kulübesine gideceğiz. Ondan sonra. En son oraya gideceğiz. Burada yapmak istediğim birkaç bir şey var. Belli ki bu Jeremiah bize şeyi öğretmedi. Malzemeyi öğretmedi. Kapıyı da kilitledi arkadan. Ayıyı bulak. Ayıyı nasıl bulacağım abi? Haritada şeyi yok. Bak. Normalde burada gözüküyordu. Oraya da gitmek istiyorum. Ayının bir şeyini almak lazım. Postunu almak lazım. Çok uzun bir yolculuk olacak. Şuradan şuraya çok uzun bir yolculuk olacak. Ben sana söyleyeyim. Şey var mı lan hala? Mızrak yok. Mızrağı ayının üstüne bırak. Ne? Geri gidemiyorsun. O ayı bu ayı değilmiş. Nasıl bu ayı değilmiş? Başka ayılar da mı var? Bir de siyah ayılar. Hmm. Onları herhalde bununla öldürürüz. Onlar daha ufak olur. Bu ayı hikaye ayısı. Tamam. Biz normal ayı vurup alıyormuşuz. Şimdi işin kötü kısmı şu. Öğrenmemiz gereken bazı kısmı var galiba. Yanlış bilmiyorsam. Bir kitap falan bulup öğrenmemiz gerekiyor. O kamp şeyine bir gidelim. Oradan büyük ihtimal çözeceğiz. Çünkü bak üstümde benim bir tane silahlarla alakalı kitap var. Onu bir okuyacağız. Daha sonrasında Ee, oradan kitap bulursak eğer onları bir okumamız lazım. Çünkü hala şeyi göstermiyor bak. Malzeme yerinde bak şey yok. Bak kıyafet bomboş. Taslaklar boş. Öğrenmemiz gerekiyorsa çok canımı sıkar bu iş benim. Bir yerde bizim o kitabı bulmuş olmamız gerekiyor. Normal ayı on sekiz kurşunla düşüyor. Tavşanı hallettik diyelim. Tavşanın postu duruyor. Onda sıkıntı yok. Geyik, kurt ve ayı kaldı. üç üç hayvan. üç farklı hayvan. Kurt ve geyik ölülerini sağda solda bulup derilerini alabiliriz. Onda problem yok. Fakat ayıyı nasıl bulacağız onu bilmiyorum. Güneş de doğuyormuş, iyi. Buradan böyle geçeriz. Çok yavaş ya. Çok yavaş ya. Ayı mağaralara ve doğada oluyormuş. Tamam. Ona göre hareket ederiz. O şeyleri yapasım var çünkü. Zımbırtıları. Tamam, hallederiz. Şimdi malzememizin çoğunu şu kamp kulübesine bırakacağız. Tavşanları mavşanları da dahil. Daha sonrasında ilk başta şu gölün oradakine gideceğiz. Çünkü silah sesleri falan diyor. Fazladan mermi bulabilme ihtimalimiz var. Ondan sonra yolda gördüğümüz geyik ölüleridir, kurt ölüleridir. Benim vurduklarım acaba duruyor mu onu bilmiyorum ama onların derilerini alıp eve koyacağız. üç gün geçmesini bekleyeceğiz. Ama şöyle bir mevzu var. Ee, şeyi bulabilirsek, taslakları bulabilirsek iş yapar. Taslakları bulamazsak hiçbir şey yapmayacağız. Bir de bu malzemelerin yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde elliden aşağısını direkt çöp yapacağım. Direkt çöp. Hiç almaya değer görmüyorum onu. Ondan sonra onları ayrı bir yer yapıp onları oraya koyacağım. Geri kalanları yüzde elliden fazla ama hareket ederken ihtiyacım olmayan malzemeleri farklı bir yere koyacağım. Daha sonrasında zaten loot'a çıkacağız. Burada ayağımızı burkarız bu arada ya. Fazla malzeme. Hunting knife. Hmm. O zaman ilk başta şey mi yapsak? Bak burada nacak falan var. Gelişigüzel bıçak var. Bunlardan mı yapsak acaba? Birader o zaten farklı bir mevzu. Mustafa. Olaya vermiyorsun kendini. Tavşan eldiven tarifi yüzde olması lazım çünkü Episode birde The Basic of Survival görevinden sonra açılıyormuş tavşan. Ananı aklım çıktı. Dur şimdi çil çil oyun oynuyoruz, hiç dramaya sokma. Hayatımızda yeterince yokmuş gibi de yayına taşımayalım. Ne diyor bildirimde? Gülelim, eğlenelim, olaysız dağılalım. İç bakayım bunu. Acaba biz eğleneceğiz mi? Yok. Hunting Knife'ı nereden bulacağız acaba? Ben yapsam kabul olur mu? Şimdi bak burada hayatta kalma temelleri var. Bir tavşan yakala diyor. Hayatta kalma okulu derslerine çalış. O ne demek ama? Şurada kapan kurmuştum ben. Tabi buradaki kapan çoktan tavşan mavşan olmadığı için. Kaç kilo taşıyoruz? elli beş kilo. Ey maşallah. Ey maşallah. Ve eksi iki derecedeyiz. Şurada ufak bir ateş yakalım. Bir kahve yapalım kendimize. Silah elime alsam elli altı kilo. Şöyle yapsam yok, gene elli altı kilo, bir şey fark etmiyormuş. Kendimiz yapsak acaba iş görür mü? Benim merak ettiğim o. O kadar ceset gezdik, hiçbir şey bulamadık. Reiş çayı, reiş çayı, kuşburnu, fasulye. Oh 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 oh, üstümüzde kaç tane şey varmış. Ben bunları atayım bir kısmını ya. Bu kadarına ihtiyacım yok çünkü.
İki tane kafi. Altı patlar mermi kovanı mı? At bunu, ne yapayım ben onu ya. Şimdi al. Pişir. Sudan yok, olmuyor. Bunu nasıl yapacağız lan? Hah. Abi pişir. İç bakayım. Nacak var bizde ya. Ondan yana sıkıntımız yok. Tamam. Eksi iki şey yapıyoruz ama çok sıkıntımız yok. Şurayı yardık mıydı? Evdeyiz. Evde de belki güzel lootlar bulabiliriz. Orada workbench vardı, ben öyle hatırlıyorum. Tamam, bizim ayının oraya gidemiyoruz. Orası belli. Ona yapacak bir şeyimiz yok. Ee, şimdiki işimiz o zaman av bıçağını bulup eldivenleri yapmak. Önce lootları bırakacağız. Av bıçağını bulacağız ya da yapacağız. Artık orasını bilmiyorum. En, en öncesi tabii avcı kulübesine bir gitmek. Bu hızla biraz zor da. Nacakla da yapabiliyoruz, sadece zaman kaybediyoruz. Nacak var ki bende. Balta var üstümde. O zaman workbench'te bana bunu göstermesi lazım. Taslağı maslağı. Yok lan yaklaştı, öyle deme. Gene bir şeye durduk. Kahveye durduk. O da şey olmasın ona ama. Av mı dur- duydum ben? Av hov. Bir buçuk saat dedim. on altı dakika önce. Bak Jeremiah'ın evinden ayrıldığında on altı dakika önce. Telsize bir de görev var şimdi. Telsize ulaşacağız. Atwood isteyeceğiz. Ona Wintermute diyeceğiz. Kar sessizliği. Kar sessiz. Kış sessiz. Odalar sensiz. Şeyler bu. Çok farklı yere gittim bir dakika. <laughs> Duvarlar da konuşmuyor. Ya on beş kilo fazla taşıyorsun. Nedir yani? Hadi yirmi olsun. Hiç mi ağır taşımadın yani ya? Lan ne kadar hızlı akıyor lan. Hissedilen sıfır derece. Şey ne kadar? on dokuz dakika. on dokuz dakikada şuradan şuraya varırız herhalde ya. <clears throat> Eve gittiğimizi unut, unutturmayın da şu silahı da temizlememiz gerekiyor. Durumu yüzde iki. Geyiği vursam mı lan? Evet chat, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Nasıl geçiyor gününüz? Oyun yayın sardı mı size? Ulan oradan oraya varamadın ya. ya. Şuradan şuraya on dokuz dakikada gitti ya. Kanada'da acaba böyle bir bölge var mı? Great Bear diye. Mystery Lake. Lac Mysteria. Burada vardık ya. Bak direkt çalışma tezgahı. Mis. Şimdi bize depolama alanı lazım. Tamam. Şimdi buraya Tamam. Şükür hareket edebiliyorum. Hocam kıyafette bak çıkmadı şu an. O zaman şuraları bir araştıralım.
This stuff will come in handy.
Misina. Balık tutabiliriz. Boş. Şimdi kapan. Tav ocağı. Lan tav ocağına biz... Nerede bulayım ben tav ocağını?
I think I can use this.
Benim bildiğim o tav ocağı ta uzakta. Ta ayıyı şeyde yani bak. Şurada. Eski Spence ailesi çiftlik evinde. Oraya kadar gideceğiz mi ya? Sırf tav ocağı için. Belli burada bıçak yok çünkü. Mermi.
This'll come in handy.
Güzel. Park notu. Erken kapatıyoruz. Ee, yürüyerek. Hmm. Bu yıl bayrağı indirin. Ha. Diyorsun. Güzel. Oraya gidilebilir. Şimdi üstümüzde bizim şey var mı? Burada metal var. Bak şimdi şunu bir alalım. Bunu da ver.
This stuff will come in handy.
Güzel. Şimdi burada yapabileceğim benim maalesef ki hiçbir şey yok. Yani en iyi yapabileceğimiz şey nerede o kitaplar? Bak buradaymış işte bak. Dikiş kitabı. Bak ben bunları buldum demiştim. Ben sana buldum demiştim. Nerede şey yapacağımı bilmiyordum sadece. Nasıl okuyacağım ben bunu? Bunu da bulduk. Allah Allah. Kurt avla diyor. Bu da değil. Avı parçalama bak mesela. Bunu okuyamıyor muyum? Nasıl okuyacağım bunu?
İnternetten bakacağız artık, yapacak bir şey yok. Ha, questleri yapmamı istiyor. Görevleri. Yeni güncellemede şey yapılmışlar. Research şeyinde galiba şeyde yokmuş. Bunda yok. Kitap muhabbeti. Hmm. Neyse o zaman şuradaki göreve bir gidelim. on dört şey gayet güzel. Kaç kiloyuz? otuz dört kiloyuz. Bunu biraz daha azaltsam güzel olabilir. Bir tık daha azaltayım ben bunu. Mesela şunu at. otuz üç kilo. Şundan biraz atabiliriz. Ateş şeyi olmaz. Şunun önüne atayım. Ya da buna koyabiliyor muyum? Koyarım buna. Ne oldu, öldük mü? Panterler benim başımın belası oldu ya. Hadi gidelim. Bir saat beş dakika olmuş bu arada kayıt. Şurada bir kayıt alalım. YouTube sizde e, bu bölümün sonuna gelelim efendim. Biz Twitch'te devam edeceğiz. E, bu bir sonraki bölümde tamamen işte şeylere oynayacağız. Yapabildiğimiz kıyafetlere falan uğraşacağız. E, istemiyorsanız, yani bu bölümü izlemek istemiyorsanız bir sonrakine direkt atlarsınız. Hikayeden devam edersiniz siz. E, ona göre ayarlamayı planlıyorum. Ayarlayamazsam artık hemen anlarsınız zaten. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.